Hoş geldiniz. Bugün yarım dönemlik yurtta yaşadığım kadarıyla deneyimlerimi size aktaracağım. İlk olarak eşyaları çok getirmeye gerek olmayabilir. Hani böyle ihtiyacınız olanları tabii ki getireceksiniz. Çok yüklü bir şekilde kıyafet getirmeye bence gerek yok. Ben buraya gelirken tişört de getirdim, kazak da getirdim. Giydikleriniz oluyor, giymedikleriniz oluyor. Fazla fazla yük etmeye gerek yok. Eve gideceğiniz vakitleriniz olacak. O zamanlar ihtiyaçlarınızı alırsınız. Diğer zamanlarda da zaten kullanmadıklarınızı geri götürürsünüz. Gittiğiniz yerde alınabilecek eşyaları, tuvalet kağıdı, sıvı sabun gibi şeyleri getirmenize gerek yok. Kendinize yük etmeyin. Gelirken o kadar allak bullak oluyorsunuz. En az ne getirirseniz, en az ne taşırsanız sizin için o kar. Gelirken belki bulamayabilirsiniz. İlk yerleşme aşamasında organizerler ciddi anlamda hayat kurtarıcı oluyor. Yerleşebileceğiniz alan kısıtlı. Bir dolabınız var. Dolabınızda birkaç rafınız var. Çekmeceniz var. Bir de bazanızın altı var. Onun için organizer dolap içinde ve çekmece içinde ciddi oranda alan tasarrufu etmenizi ve kolaylıkla eşyalarınızı alıp kullanabilmenizi sağlıyor. Ben ilk başta çoraplar için organizere ihtiyaç duymamıştım ama sonrasında bir baktım ki hani çoraplar için bile organizere ihtiyaç var. Çünkü çekmecede böyle tüm çoraplarımı diziyordum. Sonra organizerlere koyduğumda çekmecemin içinde yer açıldı bana ki ufak bir alana yerleşebilmek için ne kadar fazla alana yerleşebilirsiniz o kadar iyi oluyor. Yani organizer lazım. Organizer alıp gelebilirsiniz. <laughs> Kendi alanlarınızı toplu düzenli tutun. Çünkü hem aradığınız kolaylaşıyor. Böyle ne bileyim benim gözüme ferah geliyor. Yani siz bilirsiniz gerçi dağınık toplu bilemem ama yatağımı toplamadan çıkmamaya özen gösteriyorum. Masamın üzerini toplu tutmaya özen gösteriyorum. Ya da dolabımın içine toplu tutmaya çok özen gösteriyorum. Çünkü benim işimi kolaylaştırıyor ve dağınık olması böyle bana çok batıyor. Tabii yatağımı toplamayı unuttuğum günler oluyor. Çünkü bir anda geç kalıyorum derse ve derse gitmem gerekiyor. Olabiliyor böyle durumlar ama genel anlamda toplu tutmaya özen göstermenizi tavsiye ederim. Koridorda belli bir saatten sonra telefonla konuşmak yasak ya da odanın içinde arkadaşlarınızla sohbet ediyorsunuz mesela. Duvarlardan tak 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 direkt vurmaya başlıyorlar zaten. Bazıları böyle çıldırmış durumda. Ya direkt tak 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 vurmaya çalışıyor. Bir kere bile gülmeye tahammülleri yok. Herkes saygı çerçevesinde yaşamaya çalışıyor ama kimisinin gelip sizi uyarma biçimi hoş olmayabiliyor. Saat erken olsa da duvara vuruyor, geç olsa da vuruyor. Yurdun grubu var. O gruplara girebilirsiniz. Bir iki kere giydiği kıyafeti, giymediği kıyafeti, su bile satanı gördüm. Sınav zamanı mesela şey atmışlardı. Söylemiştim zaten, diğer videoları da izlediyseniz biliyorsunuzdur. Tarih, edebiyat ve İngilizce için sınavda çekilmiş şeyleri falan yolluyorlar. Haberiniz olsun, bunlara girip sınav zamanında bundan yararlanabilirsiniz. Yararı da var, zararı da var. Bir günde 1000 tane fotoğraf gelebiliyor çünkü. Ondan da haberiniz olsun. Ben de WhatsApp'tan indirmeyi artık kapatarak <laughs> böyle bir çözüm buldum. Buralardan çok ilaç almamaya özen gösterin. Çok hoş olmayan durumlar duyduk. O yüzden aklınızda bulunsun. Sadece ilacınızı kendinize alın, kendiniz tüketin. Ne başkasına verin, ne başkasından alın. Çünkü bu ciddi bir konu. Hoş olmayan durumların yaşandığını duyduk. Arızalanan bir şeyiniz varsa Oda içerisinde ya da sizin kişisel alanlarınıza ait bir şeyle. Mesela ben dolap kilidimi kilitledim anahtarı dolabın içindeyken. Mesai saatleri bittiği için ben dolabımı hemen o anda açtıramadım. Ama mesai saatleri içerisinde de dolabım hemen açılmıştı ve kullanabilmiştim. Dolabın içerisinde askılık gibi bir şey varmış ve benim bundan haberim yoktu. Çünkü benim geldiğimden beri hiç askılığım yoktu. O da arkadaşımınki kırılınca, aa dedi askılığım kırıldı. Nasıl dedim, senin askılığın mı var? O da dedi ki evet, senin yok mu? Dedim ki yok. <laughs> Vaktim olduğunda gidip idareyle konuştuğum zaman hani böyle böyle bir durum var. Hani yarım saat geçti geçmedi ben odama çıktım mesela. Geldiler, taktılar, gittiler. Böyle arızaları hızlı çözüyorlar. Asansör arızası hep oluyor. Asansör arızası nedeniyle katlara erkek görevli çıkacaktır anonsunu o kadar çok duyacaksınız ki anlatamam. <laughs> Ve her an her yerden erkek çıkabilir. Evet, anonsunu yapıyorlar ama mesela yemekhane için aynı şeyi söyleyemem. Yemekhanede aşçılar bulunuyor. Yemekhane kantininde çalışan bulunuyor. Bir anda çıkabiliyor. Bunu tesettürlü arkadaşlarımız için söylüyorum. Yemek sırasındasın, bir anda aşçı oraya çıkıp bir şeyi söyleyip gidebiliyor. Çıkmamaya özen gösteriyorlar tabii ki ama bir anda çıktıkları anda olabiliyor. Bundan da haberiniz olsun. Her an her yerden erkek çıkabilir. Kettle sokabiliyor muyuz? Isıtıcı sokabiliyor muyuz? Sorusu vardı mesela benim aklıma gelirken. Herkesin var ama kimsenin yok. Öyle söyleyeyim. Üçlü priz bile yasak, haberiniz olsun. Üçlüsü alınan bir arkadaşım var. Ona da dönem sonunda, yani yıl sonunda yaz tatiline girerkenki zamanda geri vereceklerini söylemişler. Eğer alırlarsa geri alabiliyormuşsunuz. Bir de yurdun etrafında her gün polis bekliyor yurtların önünde. Arama yapıyorlar sürekli araçların içine. Güvenlik önlemleri alıyorlar tabii ki ama çok güvenli bir bölge değil açıkçası buralar. Kampüsün içi güvenli ama dışarıya çıktığınızda bin bir türlü insan var ve buradakiler biraz sıkıntılı tipler. Yemeklerden bahsedeyim. Yurtlarda böyle yemekler sürekli kötüleniyor. Çok iyi olduğu günler var. Harbiden böyle aşırı lezzetli yemekler de çıkıyor. Bazen evet onu tutturamayabiliyorlar. Ben mesela şeyde çok zorlanıyorum. Baharat, acı ve yağ konusunda zorlanıyorum ama alıştım. Ona bile, ben bile alıştıysam herkesin alışabileceğini düşünüyorum. Çünkü yemek konusunda gerçekten böyle damak tadıma uymayan şeyi yemiyordum. Ancak burada öyle bir seçeneğim yok. Mecbur kalıp yiyorsunuz. Sürekli patates çıkıyor bu arada. Her yemeği çıkıyor. Afiyet olsun. Sürekli sürekli aynı yemeklerin benzeri çıkıyor. O yüzden böyle bir gına geliyor. Artık yemek yemek istemiyorsunuz. Yurdun genel anlamda ısıtması bayağı iyi. Yurdun içi ciddi anlamda sıcak. Duşlarda arızası olmayan zamanlar haricinde kaynak su akıyor. Pişersiniz. Yurttan çıkışınız 6, akşam gelişiniz de 11. Son olarak da şunu söyleyeyim. Yurtta oda arkadaşlarınız iyiyse cennete, kötüyse de cehennemi yaşıyorsunuz. Ve bu gerçek. Çok fazla şey yaşanabiliyor. Toplu alanlara yaşamaya uygun olmayan insanlardan dolayı özellikle sıkıntı yaşayabilirsiniz. Başına buyruk insanlar çok sıkıntı olabiliyor. Oda arkadaşlarınızla bence samimiyetin dozunu kaçırmayın. Hiç samimiyetiniz olmaması da bir sorun. Çünkü Hani bir şey olduğunda en yakınınızda şu an aileniz yok, oda arkadaşlarınız var. Ona göre bir ilişki kurun. Yani seviyenizi iyi ayarlayın. Oda arkadaşlarıyla fazla yakınlık kurduğunu düşünen arkadaşlarım hani böyle artık bunu nasıl önüne geçeceğim diye düşünüyorlar şu anda. Yani örnek vereyim, mesela sizin aldığınız bir içecek, sabah içerim diyorsunuz ama artık sabah o yarıya inmiş ya da olmayabilir. En basitinden bunu örnek verebilirim. Ona göre siz kendinizi zaten daha iyi biliyorsunuz, daha iyi ayarlarsınız. Üniversite hayatınızı dolu dolu geçirmenizi, yurtta kalıyorsanız ya da evde kalıyorsanız bunu en güzel şekilde güzel anılar biriktirerek geçirmenizi dilerim. Yurt hayatınızda başarılar diliyorum. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.